Aslında baktığım zaman Kara Murat'la da Fatih'le de aynı geçmişlerine baktığım zaman yani. O yüzden biraz içimden de Fatih olmak geldi <laughs> diyebilirim.
Kara Murat olmak isterdim.
Peki neden?
Geçmişten beri daha çok hikayelerini okuduk, dinledik. O yüzden herhalde bir sempati duyuyoruz.
Kara Murat. Ben her zaman savaşçı adamı seçerim. Sahada savaşmak isterim. Orada dışarıda yöneten olmak istemem. O yüzden.
Ulubatlı Hasan olmak isterdim. Çünkü ilk gönlere bayrağı o çekti ve İstanbul'u fethini o simgelediği için.
Fatih Sultan Mehmet tabii ki çok önemli bir şeyimizdi yani kahramanımızdı şeyde tarihimizde İstanbul'u fethetti. Fakat ben sanki biraz daha aksiyona yönelik olan Kara Murat'ı tercih ederdim.
Şey tadında çekilmiş bu 300 Spartalı tadında çekilmiş biraz film. Kara Murat'ın yeni teknolojide çekilmiş halini seyrettik.
Film çok güzeldi. Özellikle bizim tarihimizi yansıtması açısından da güzeldi. Tabii bu tip filmlerin daha fazla yer bulmasını istiyoruz. Çünkü baktığın zaman çok iyi bir tarihimiz var. Gurur duyacağımız bir tarihimiz var ama çok fazla bir üzerine oynadığımız, çalıştığımız bir film yok.
Bir kere bu tarihi bir film ve yani Türkiye'nin bir eseri, Türk kahramanı Kara Murat. Yani bir kere bunun için izledikleri gerektiğini düşünüyorum. İzlemek gerektiklerini için düşünüyorum yani.
Filmi izlenecek çok değeri var. Ama her şeyimizi şöyle bir hatırlamamız için bu filmi izlememiz gerekiyor.
Toplumumuza, değer yargılarına çok önem veren bir konseptle çekildiği için benim için ayrı bir değeri oldu. Kesinlikle çok güzel bir film kardeşim. Olabilecek şey zaten bellidir. Gönüllerde Türk milletinin, Türk ırkının, gençlerinin Kara Murat her zaman ruhunun içerisine nakşetmiş bir kahramandır. Tabii ki o karakteri sahibi olmak isterdik kardeşim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun kardeşim.